Arkadaşlar selam. Ben Ali. Siz bilgili abi ve ablalara benziyorsunuz. Bu sebeple bugün sizlerin yardımına başvurmam gerekiyor. Bana yardımcı olur musunuz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Siz ne kadar da yardımsever insanlarsınız. Maşallah maşallah maşallah. Lafı daha fazla uzatmadan ben konuya gireyim en iyisi. Dün gece bir rüya gördüm. Rüyamı size anlatmam lazım öncelikle. Uyku saatim geldiği zaman ben yatağımı hazırlamış, tatlı mı tatlı bir şekilde yatağıma uzanmış bir şekilde uykuya daldım. Sonrasında bir rüya gördüm. Bulutların arasından geçip kendimi bir anda matematik köyünün önünde buldum. Matematik köyünde beni Harezmi karşıladı ve Harezmi bana şöyle seslendi.
Matematik köyüne hoş geldin evlat. Ben Harezmi.
Şey, Cebrin babası olan Harezmi siz misiniz?
Evet evladım. Matematikçiler olarak ailemizi genişletme kararı aldık yıllar evvelinde. Gördük ki bu karar ile matematik köyümüz günden güne gelişti. Şimdi de seni aramıza almak istiyoruz. Tabii sen de bize katılmak istersen.
Demek bendeki ışığı siz de gördünüz. Aranıza katılmayı tab- isterim tabii ki.
Hoş geldin evlat. Matematikçi yeminini etmen gerekiyor şimdi.
Matematikçi yemini mi? Neden?
Evlat, bugüne kadar öğrendiğin matematikte binlerce zihnin emeği var. Şimdi seni daha ileri bilgilerle tanıştıracağız. Bu bilgileri kötüye kullanmayacağına dair bize, yani dedelerine söz niteliğinde bu yemini etmen gerekiyor.
Anladım. Peki nasıl yapacağım bu yemini?
Ben söyleyeceğim, sen dinleyeceksin. Hepsi bu.
Nasıl yani? Benim tekrar etmemi istemeyecek misin?
Rüyadasın evlat, dinlemen kafi. Matematik bilgimi artırmak için çalışacağıma, zor soru görünce kaçmayacağıma, sayıları çarparken işlem hatası yapmayacağıma, ikiden eksi bir çıkarıp bir kaldı demeyeceğime, hocalarımdan bir puan istemeyeceğime, üçgenin iç açılarını sırrım olarak saklayacağıma, ikizkenar üçgen görünce dik indireceğime, matematiği sevip sevdireceğime, sekizinci sınıfı hakkımla geçeceğime söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Bu matematiği seven genç sesi nerede duysam tanırım. Evlat, dedeler olarak bugün sana yeni bir konu anlatacağız. Sen de bu konuyu dinledikten sonra yaşadığın çağda bu bilgi nerede kullanılıyor bunu bulacaksın. Hazır mısın?
Evet.
İki sayı doğrusunun sıfır noktasında birbiriyle dik kesişmesiyle oluşan sisteme koordinat sistemi denir. Sayı doğrularının kesişim noktasına başlangıç noktası yani orijin, yatay sayı doğrusuna x ekseni, dikey sayı doğrusuna y ekseni denir. Koordinat sisteminde bir noktanın yerini belirtmek istediğinde A, X, Y noktasındaki sıralı ikiliden birincisi x ekseninden, ikincisi y ekseninden seçilir. Eksenler koordinat sistemini dört bölgeye ayırır. Birinci bölgedeki noktalarda x ve y pozitiftir. İkinci bölgede x negatif, y pozitiftir. Üçüncü bölgede x ve y negatiftir. Dördüncü bölgede ise x pozitif, y negatiftir. Şimdi sıra sende evlat. Doğru cevabı bulduğunda ben yine geleceğim.
İşte böyle oldu arkadaşlar. Ben öylesine heyecanlıyım ki aklıma koordinat sistemiyle benzer şeyler günümüzde nerede var gelmiyor. Ee gülmeyin canım. Ben Harezmi dedemi yine rüyamda görmek istiyorum da siz bana bu örnekler nerede var söyler misiniz?